Dünya mobilya sektörünün belki de şu anda kalbinin attığı noktalardan bir tanesindeyiz. İstanbul'da hem TÜYAP'ta hem de Yeşilköy'deki İstanbul Fuar Merkezi'nde eş zamanlı olarak mobilya fuarı düzenleniyor. Hem yurt içinden hem de yurt dışından çok fazla sektör temsilcisi de burada hem kendi ürünlerini görücüyle buluşturuyor hem de burada aslında gelen ziyaretçilere ürünlerini burada tanıtmış oluyor. Bizler de şu anda TVNET ekibi olarak Doğanlar Mobilya grubunda buradaki ürünleri sizlere göstermeye çalışacağız. Yanımda Mustafa Karamemiş var, grubun CEO'su. Efendim merhaba öncelikle.
Merhabalar, hoş geldiniz.
İyi fuarlar dileyelim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Çok geniş kapsamlı, İstanbul'da aynı anda iki farklı noktada düzenlenen bir mobilya fuarı. Öncelikle fuarla ilgili neler düşünüyorsunuz onu alayım.
Evet.
Ondan sonra da bizi burayı bir gezdirin size zahmet.
Tabii ki. 2024 yılına yeni girdik. Yılda bir kez düzenlenen ve her yılda artık güçlü bir şekilde mobilya endüstrisinde adından bahsettiren ve iki lokasyonda gerçekleşen güçlü bir fuar. Biz de bu fuarda Doğanlar Mobilya Grubu olarak 3 markamızla yer alıyoruz. CNR tarafında Doğtaş ve Lova markamız, TÜYAP tarafında yani burada da Kelebek markamızda fuardaki yerimizi aldık. Tabii fuar endüstri için çok önemli ki yıl 2000 Türkiye dünya mobilya endüstrisi içerisinde 37. sıralardayken bugün baktığımızda 7. sıralara, hatta 6'yı zorluyor. Bu çok güzel gelişme. Bunun da temel sebebi işte bu fuarlar. Bu fuarlar bizler için ne kadar nitelikli, tasarımlarımızı etkin bir şekilde bütün çalışmaları detayda gösterdiğimiz hem yurt içinden hem de özellikle yurt dışından tüm katılımcılarla tasarımlarımızı buluşturduğumuz önemli fuarlardan bir tanesi.
Ben sabahın erken saatlerinden beri fuardayım. En çok ilginin de burada olduğunu söylemeden geçemeyeceğim.
Evet, evet.
Müsaadenizle biraz içeriği bize gezdirmenizi rica edeceğim.
Tabii ki, tabii ki. Buyurun.
Direkt başlayalım isterseniz.
Evet.
Yeni ürünleriniz sanırım, yeni sezon ürünleriniz.
Buradaki tasarımlarımızın tamamı aslında 2024 kreasyonlarımız. Yani artık mobilya bir kıyafet modası gibi oldu. Her yıl yeni kreasyonları düzenliyoruz. İki lokasyonda Ar-Ge ve inovasyon ekiplerimiz var. 90 kişilik bir kadromuz var burada. Bu kadromuz sürekli yeni jenerasyon ürünleri içerisinde teknolojinin olduğu, mekanizma ve bir takım özel uygulamaların olduğu, özellikle renk seçimlerinin konfor ağırlıklı tasarımların olduğu tüm çalışmaları Bir yıl boyunca aslında tüm ekibin tüm ustalığını, tüm zanaatkarlığını, marka ile ilgili tüm detayları hazırlanıp katılımcılarla ve ziyaretçilerle buluşturduğu bir noktadayız.
Tamamen özgün tasarımlar.
Tabii ki tamamen özgün tasarımlar. Ayrıca Kelebek için ayrıca bir pencere açmak lazım. Çünkü Kelebek Mobilya uzun yıllardır yapılanmada ve markanın da tabiri caizse üstündeki hafif tozları böyle üfleyerek ve tüm detaylara çok nitelikli çalışarak Kelebek Mobilya'yı aslında daha üst düzey, daha konfor algısı ayıran tasarımıyla, dizaynıyla, mağaza teşhirleriyle, hatta mağazadaki dekorasyon uygulamalarıyla tüm markalardan ayıran bir çalışmayla bu fuara katıldık.
Diğer markalardan ayıran belki de.
Bu yeni jenerasyon mağazacılık uygulamasının aslında bir örneği. Bir taraftan da dediğim gibi teknolojik gelişmeler, tasarım anlayışının gelişmesi. Tasarım anlayışında özellikle uluslararası mobilya endüstrisinde ve tasarım boyutunda Karim Raşit'le bir anlaşmamız oldu ve bu anlaşmayla birlikte aslında hem özgün tasarımlar, hem detay tasarımlar, hem nitelikli tasarımlar, hem de uluslararası endüstride adından söz ettiren Karim Raşit'le tasarımcılarımızın da bir anlamda tasarım bakış açısının değiştirilmesi noktasında bir nevi eğitim içeriğiyle taçlandırılmış bir stratejik pozisyona geldik. Bunu da
Aslında yaptığınız anlaşma tüm sektörde heyecanla karşılanan bir anlaşma oldu.
tabii ki bunu özellikle her noktada vurguluyoruz. Perşembe günü Karim Raşit de burada olacak. Hem standta tasarımlarla ilgili detayları paylaşacak hem de burada bir gelen ziyaretçilerle bir yarım saatlik de olsa bir buluşması olacak. Bu marka adına özellikle bahsettiğim hem konfor algısının değişimi, Kelebek'te sadece bir şey değişmedi. Konfor algısı değişti, tasarım algısı değişti, mağazacılık anlayışı değişti, mağazadaki teşhir ve dekorasyon anlayışı değişti. Bu da sizlerin de gördüğü gibi gerçekten ortaya çok güzel bir çalışma çıktı.
2023 hedeflerinizi soracağım. Yani geride bıraktığımız yılın hedeflerini yerine getirebildiniz mi? Ve 2024'te hedefleriniz hem yurt içi pazarda hem de yurt dışında neler olacak, bunu sormak istiyorum.
Evet, önce 2023'ten bahsetmek lazım. 2023 aslında mobilya endüstrisi adına tüm dünyada aslında çok problemli bir yıl olarak geçti. Bizler için de ayrıca sorunlar vardı. Ama şöyle bir güzellik var. Dünya mobilya ticareti, ihracat tarafında alıcılar, satıcılar bütün dünya endüstrisini değerlendirdiğimizde Tüm dünyada %7 bir daralma oldu. Ama burada biz %2,5-3 bandında bir daralmayla aslında dünyadaki daralmadan biraz daha pozitif yönde bir yaklaşım sergiledik. Bu da biraz tasarım anlayışımızın sürekli değişiyor olması, teslimat hızlarımızın ve uluslararası pazarlara entegrasyonda biraz daha flexible kabiliyetlerimizin olması. Bir de lojistik açısından pozisyonumuz, ülke pozisyonumuz gereği Türkiye için iyi geçti diyebiliriz. Ama 2024'ten daha çok umutluyuz. 2023'ün çok farklı sancıları vardı. Enflasyon süreçleri, işte ekonomik, finansal dalgalanmalar ülkelerde oluşan ve bizim de çevremizde oluşan işte Rusya-Ukrayna savaşı gibi, şu an İsrail'in Gazze'ye saldırması gibi, Avrupa'da ciddi bir finansal problemlerin olması gibi sorunlar 2023'ü zor geçirmişken aslında şu anda 2024'e çok umutlu bir şekilde girdik. Bu girişimizin de aslında şu anki standlarımızı ziyaret eden ziyaretçiler açısından, yabancı müşteriler açısından baktığımızda umut verici. Bunun için de biz de ciddi hazırlıklar yaptık tabii. Kapasitelerimizi artırdık, kabiliyetlerimizi geliştirdik, operasyonel süreçlerimizi iyileştirdik. Dijital altyapımızı tamamen tabiri caizse kitabı yeniden yazıyoruz şu anda. Ve bu uygulamalarla aslında hem tasarımı, hem uygulamayı, hem mekanizma ve konfor algısını, hem de fonksiyonel tasarım algısını tüm kılcallarımıza kadar işlemiş olduk. İnşallah bundan sonraki süreçte özellikle iç pazarda zaten güçlüyüz markalarımız. Doğanlar Mobilya Grubu'nun şu an 6 tane markası var. Doğtaş, Kelebek, Kelebek Mutfak Banyo, Lova Yatak, Room Store, bir de şu an aileye yeni katılan ve Senegal'de dış yatırım olarak, iştirak olarak üretime başladığımız Biga Home markasıyla Afrika'nın tamamında yaygınlaşmaya başladık. Bundan sonrası için yeni hikayeler yazmaya ve bu fuarın da buna çok etkisi olduğuna da inanarak yeni hikayeler yazmaya devam edeceğiz.
Çok teşekkür ediyorum Mustafa Bey. Yoğunsunuz biliyorum, misafirleriniz çok. Onların da çok fazla bekletmeyelim. Size çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum tüm fuardaki katılımcılara ki çünkü çok markamız var. Hepsi de tasarımlarını şu anda sergiliyorlar. Hepsine hayır.
Hepsi şu an Er Meydanı'nda.
Evet, Er Meydan'da hepsine de hayırlı fuarlar, hayırlı müşteriler diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Evet, İstanbul'da düzenlenen mobilya fuarında Doğanlar Mobilya Grubu CEO'su Mustafa Karamemiş'le konuştuk. Hem fuarı değerlendirdik hem de aslında Doğanlar Mobilya Grubu'nun standını, ürünlerini tek tek gezdik, inceledik diyelim ve burada yayınımızı sonlandıralım.